Herkese merhaba.
Merhaba.
Bizim ailemiz gittikçe büyüyor da büyüyor. İlk başta çok küçücük bir aileydik. Şimdi neredeyse on bin abonemiz olacak. Ailem, ailemiz on bin kişiden olacak. Wow. Sizlere teşekkür etmek amacıyla ve bunu da kutlamak amacıyla e, sizlere özel bir video çekmek istiyoruz. Gurbetçi aileye sorun videosu. Biz bir tane e, soru cevap videosu yapmıştık. Onun linkini bu videonun altında paylaşırım sizlerle.
Hatta tam parmağın altında olur şimdi.
Şuradan. Yok, bilgi kutusu, bilgi kutusuna koyarım büyük ihtimalle.
Yok, buraya koy bence.
Okey, oraya koyuyorum.
Bu videoyu tam on bin aboneye ulaştığımızda yapacağız. Bu videonun altında bütün bilmek istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ama tabii ki az önce birkaç saniye önce paylaştığımız linkte cevapladığımız soruları cevaplamayacağız. O, o yüzden oraya bakın. Cevaplanmış, yani sormak istediğiniz soru cevaplanmış ise sormayın çünkü biz cevaplamayacağız. Biz de bakacağız o videoya.
Evet. Çünkü yeni sorular.
Çünkü boş, boşuna zaman kaybı olmasın videoda ki farklı sorular cevaplanmış olsun diye düşündük.
Evet.
Ee, tabii ki e, o gün sorduğunuz sorulardan e, değişen, şu anki durumumuzda değişen bir şeyler varsa tabii ki yine cevaplarız onları. Ee, ama onun haricinde o videoyu lütfen izleyin ve ondan sonra sorularınızı bu videonun altında yorum olarak yazın. Biz de çekeceğimiz videoda cevapla, bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Tabii ki çok özel olmamak kaydıyla. Eğer bazı soruları özel bulursak, kendimize göre özel görürsek cevaplamayacağız tabii ki. Bunu da anlayışla karşılamanızı bekliyoruz.
Evet.
O yüzden şimdiden düşünmeye başlayın. Biz on bin aboneye geldiğimizde o videoyu direkt çekeceğiz zaten. Şimdiden sorularınızı sormaya başlayabilirsiniz bu videonun altında.
Bu videonun altına.
Yani sorun değil. Şimdiden yazmaya başlayın. Biz on bin aboneye ulaştığımızda o videoyu direkt çekeceğiz. Bu videonun altına bakarak. Bay bay.
Bye bye.